Şampiyonası'nın dördüncü etabına hepiniz hoş geldiniz. Bu turnuvamızda geçen gün yaşadığımız depremden dolayı bir sosyal aktivite ekleyelim dedik. Ben 25 kişi geleceğini hesaplayarak tüm katılım bedellerini Elazığ depremine battaniye, çocuk bezi, işte çorap, kışlık giysi olarak aktardım sizin adınıza. Hepinize bunun için tekrar teşekkür ederim. Şimdi turnuvada başlıyoruz. Kuralları çekeceğiz. Ondan sonra maçlarımıza başlayacağız. Maçlarımızı 3 tur, herkes 3 tur oynuyor. 3 tur sonucunda ilk 8'e kalan kişiler şampiyonluk için yarışıyorlar. Diğer kişiler elenmiş oluyorlar. 8 kişilik bu final grubunda maçları 7'lik yapacağız. Toplam 3 maç yapılacak finalde. Yani 4, 2 ve şampiyon olmak üzere. Kupamızlarımız var. İlk dörde de küçük bir hediyemiz yaptırdık. Şöyle bir makara yaptırdık. Biraz şey olsun, neşelenelim diye. Herkese iyi turnuvalar diliyorum. Herkese başarılar.
Teşekkür ederiz.
Evet abi. Burayı
Emeğinize sağlık.
Teşekkür.